Icardi mi Immobile mi?
Immobile, ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlıyım abi.
Beğeniyor muyuz Immobile'yi?
Abi Immobile benim kocam.
O kadar.
Vallahi.
Şampiyon.
Beşiktaş her zaman. Galatasaray anca şike yapsın abi.
Immobile sesli mi?
Seslenmeyeyim, utanırım.
Teşekkür ederim. Icardi mi Immobile mi?
Icardi.
Neden?
Daha iyi, daha iyi kariyerli ve daha iyi oyuncu.
Immobile?
Yani iyi ama Icardi'den iyi değil.
Diyecekler derbide gol attı.
Olsun. O maç salmıştı Galatasaray.
Salmıştı. Önemsemedi mi?
Yok.
Icardi mi Immobile mi?
Ben Galatasaraylıyım. Bana Icardi.
Icardi diyoruz. Neden Icardi?
Evet. Galatasaraylıyım.
Yeterli mi?
Benim futbol bilgim Galatasaray kadar olduğu için bana göre başarılıdır. Geçen sezona göre biraz kötü de olsa.
Evet.
Toparlar ya.
İzledik mi Beşiktaş Galatasaray maçını?
İzledik, çok kötü.
<laughs> Immobile'yi gördük mü?
<laughs> Gördük. Ya başarılılar da, ona lafımız yok zaten.
Ama benim bilgim Galatasaray kadar.
Aynen.
Icardi mi Immobile mi?
Icardi ondan daha ünlü anladığım kadarıyla. O ikinci söylediğiniz...
Immobile Beşiktaş'ın yıldızı, golcüsü.
Tamam, ikinci söylediğiniz daha o kadar kendini belli etmedi. Biz sadece Galatasaray maçında 20. saniyede bir gol attı. O top da önüne düştü. Onun için öteki kendini kanıtlamış. Bildiğin ayranla bilmediğin yoğurt değişme derler. Daha yeni ona bir iki hareketinden sonra ne diyeyim? Kendim Fenerbahçeliyim. İsterim ki Beşiktaş'ın yıldızı Galatasaray'ın yıldızından iyi olsun.
Niye abi?
Ama ya, Galatasaray'ı sevmiyoruz, açık söyleyelim.
Beşiktaş'ın yıldızı.
İkinci takımımız Beşiktaş. Ama Icardi dediğin adam Messi'nin yedeğidir. Bunu biliyor musunuz? O da dünya çapında. Şimdi Galatasaray birini daha almış gibi. Fakat işi döndürüp Fener'e getirirsen Fener'in golcülerinde hayat yok. Onun için anlayan birisini Ali Koç lütfen tercih etsin. Adam gibi adam aldırsın. Eskiden Valencia vardı. Küçük takımlara gol atıyordu. 30 golle gol kralı oldu. Büyük takımlara atamıyordu. Şimdi de Çeko var. Çeko diyorlar, ben Çeko diyorum. Yılmaz Köksal anımsıyorum. Onun bir filmi vardı. O da küçük takımlara atıyor. Büyük takımlara gelince geri basıyor. Onun için Icardi mi Immobile mi dediniz? Icardi gol atmasını çok iyi biliyor. Nasıl biliyor? Kendi bir tarafa kafayla giderken top öbür tarafa gönderiyor. Karşıdan top geldi, kafa vuracak. Böyle giderken topu öbür yana gönderiyor.
Saygı duyarım diyorsun. Icardi'ye.
Ya ben şimdi işin gerçeğine temas etmezsem kendime saygısızlık ederim.
Teşekkür.
Onun için doğrusunu söylüyorum.
Icardi mi Immobile mi?
Immobile.
Neden abi?
Daha fazla verim verdiğini düşünüyorum. Daha sürekliliği olduğunu düşünüyorum ve daha temiz biri olduğunu düşünüyorum.
Icardi?
Çok tasvip ettiğim birisi değil. Hem futbol olarak hem karakter olarak hem yaşam tarzı olarak hiç benimsediğim birisi değil.
Icardi mi Immobile mi diye soruyoruz.
Buna sor.
Immobile abi.
Beşiktaşlı mıyız?
Evet.
Olur mu şampiyon?
Olur.
İnşallah.
Evet inşallah.
Sen abim Immobile mi Icardi mi?
Ben Icardi diyorum.
Icardi.
Aynen.
Hangi takımlıyız?
Galatasaray.
Oğlan?
Beşiktaş.
Nasıl oldu abi?
Oluyor işte çocuklukta maçta.
Doğru yolu bulmuş mu?
Aynen, doğru yolda.
Doğru yolda değil mi?
Evet.
Aferin. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler. Icardi mi Immobile mi diye soruyoruz.
Icardi.
Neden abi?
Ben Galatasaraylıyım.
Yeterli mi abi?
Yeterli abi.
Teşekkür ederim. Trabzonlu muyuz?
Rizeliyim.
Rizeliyiz. Futboldan anlıyoruz abi.
Evet.
Icardi mi Immobile mi?
Icardi.
Neden Icardi?
Galatasaraylı.
Ondan dolayı mı?
Evet, aynen öyle.
Yeterli mi abi?
Yeterli.
İzleyenler diyecek ki anlamıyor futboldan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Efendim? Diyecek ki anlamıyor futboldan.
Ay, öyle derler ama.
Evet derler mi?
Evet.
Ama Icardi.
Icardi.
Sağ ol abim.
Immobile abi, açık ara. Beşiktaş abi, en büyük Beşiktaş.
Sağ olsun. Icardi mi Immobile mi?
Icardi. Ama Fenerbahçeliyim.
Neden? Evet.
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe olarak Icardi diyorsun.
Evet. Evet.
Neden Icardi?
Icardi daha böyle güzel reklamları yapıldı. Güzel bir sporcu diye umut ediyorum. Pek futbolla aram olmasa da yine Icardi'yi tutarım yani.
Dzeko mu Icardi mi deseydim?
Gene Icardi derdim.
Yine Icardi.
Evet.
Sen Icardi mi?
Ben Icardi'ciyim ya. Galatasaraylıyız.
Evet.
Seviyoruz.
Osimhen mi Icardi mi?
Icardi.
Yine Icardi.
Icardi.
Değişmem diyor. Teşekkür ederim.
Vallahi Neymar gelse bile değişmem.
Ciddi misin?
Vallahi.
O kadar.
O kadar.
Ronaldo mu Icardi mi?
Messi.
Icardi mi Immobile mi?
Icardi. Daha sempatik, iyi topçu olduğundan falan değil yani. Anlatabildim. Çok iyi, ondan iyi diye değil yani. Anlatabildim. Sempatik birazcık şey, hani halkın gözüne girdi öyle diyeyim yani.
Falan dedi.
<laughs> Evet. Biliyorsun bizim halk sever öyle insanlar.
Teşekkür ederim. Icardi mi Immobile mi?
Icardi. Yani seviliyor.
Evet.
Yani Bence çok yeterli.
yeterli mi abi? Immobile sevilmiyor mu?
Ya o da seviliyor da bence Icardi.
Immobile'ye de benziyor biraz.
Allah Allah. Teşekkür ediyorum.
Sağ olsun. Icardi mi Immobile mi?
Icardi mi? Immobile mi? Immobile daha güzel.
Daha mı güzel?
Adam çok gol adam. Libre gibi gol atıyor ya. Icardi son dönemlerini yaşıyor. Şimdi geldi daha bir tane. Neydi onun adı?
Osimhen.
He. Icardi'nin pabucu dama gitti artık. Onun.
Osimhen nasıl abi?
Harika bir şey.
Osimhen mi Immobile mi?
Osimhen.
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 Immobile olmaz mı abi?
Olmaz.
Icardi mi Immobile mi?
Ya Icardi kardeş.
Neden abi?
Abi Icardi ya. Hepimizin aşkı Icardi.
Aşkı mı gerçekten?
Evet.
Teşekkür ederim abim. Icardi mi Immobile mi?
Sonuna kadar Icardi diyorum, aşkın olayım diyorum.
Yeterli mi?
Yeterli abi.
Diğer tarafta Immobile ya.
Yok abi, ne Immobile ya? Icardi Abi.
Tanımıyor muyuz?
Icardi abi.
Derbide 5 attı diyorlar.
Abi attı da geçmişe de baksınlar yani. Şimdi attı diye adam bir şey diyemezler. Icardi diyorum, aşkın olayım diyorum.
Teşekkür ederim. Icardi mi Immobile mi?
Icardi. Seviyorum. Harika bir adam. Birini sevmek için çok başarılı olmasına da gerek yok aslında. Duruşu falan çok seviyorum.
Yeni transfer Osimhen mi Icardi mi?
Icardi.
Yine Icardi.
Yine Icardi.
Seviliyor.
Seviyor kesinlikle, çok seviyorum. Mütevaziliğini çok seviyorum. Sempatikliğini çok seviyorum. Bir de başarılı.
Icardi mi Immobile mi diyeceğim ama saçlar Icardi.
Icardi. Ben konuşmayayım abi. Kafada belli.
Icardi mi?
Immobile.
Neden?
Çünkü Beşiktaşlıyım, Immobile daha iyi. Gol krallığı var.
Icardi'nin de var.
Abi Icardi boş ya, bu sezon oynayamıyor.
Oynayamıyor mu?
Yok abi, oynayamıyor.
Immobile?
Immobile bu sezon at abi, herkes gördü.
Osimhen mi? Immobile mi?
Ya abi şu an aktif olarak Osimhen ama Immobile genel olarak daha iyi.
Daha iyi.
Daha iyi genel olarak.
Teşekkür ederim. Icardi mi Immobile mi?
Dzeko.
Dzeko mu? Yok lan yok. Gel gel. Neden Dzeko?
Çünkü pas oyununda daha etkili.
Peki Icardi Immobile arasında?
Immobile şu an Immobile daha formda.
Immobile. Immobile Icardi.
Immobile ya. Immobile.
Icardi Immobile Dzeko deseydi.
Abi ben Fenerbahçeliyim abi.
Değişir ya. Hangi bakış açısından baktığımız göre değişir.
Icardi mi Immobile mi?
Immobile abi. Icardi'ye şeker.
Icardi mi Immobile mi?
Heh, söyle.
Icardi abi.
Neden Icardi?
Abi çünkü güzel oyuncu.
Evet.
Bir de Galatasaraylıyız.
Osimhen nasıl?
Yani Osimhen daha iyi gibi.
Daha mı iyi? Icardi mi Osimhen mi?
Osimhen.
Yayınlıyorum.
Teşekkürler tabii ki.
İyi günler. Icardi mi Immobile mi?
Icardi.
Neden Icardi?
Icardi.
Immobile?
O da iyi ama bana göre Icardi.
Teşekkür ederim.